Gel gel.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Güven Oto'ya geldim Hakan Usta'nın yanına. Hakan Usta arabaya sıfır motor yaptıydı. Biz de Gebze yolunda bir 200 bastık. Arkadaşlarla bir yarış yaptık öyle. Geldim Hakan Usta'ya aracı göstermeye. Hakan Usta selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Sana dediğim gibi abi ben dedim ya sana Gebze'de arkadaşlarla yarış yaptık 200 bastım falan.
200 bastın.
Gerçi arkadaşları tokatladım bununla ama.
İyi yaptın. Abi niye basıyorsun kardeşim?
Yani öyle bir
Yeni motora basılır mı ya? Pistonlar kurum bağlamamış, bir şey bağlamamış. Ya mübarek ya bir ufak bir çocuğu koşturabilir misin ya? Sonra vay usta.
abi sıfır motor arkadaşları kıramadık öyle bir.
Ya iyi.
Ama tokatladım arkadaşları bu arada Hakan abi.
Tokatladım mokatladım işine benzemiyor. Gel buraya gel. Gel buraya. Tokatladım falan olayı değil. Sen yani motor yapıldı tamam, hani sıfır motor yaptık tamam yani şimdi hani yol yapıyorsun hemen basılmaz ki kardeşim. Yeni sıfır motor yapılmaz. Bir kurum bağlayacak, pistonlar kurum bağlayacak. Ondan sonra araba bir kendine gelsin. Mübarek olur mu öyle bir şey ya? Sen orada 180 mi 200 mü basıyorsun arkadaşlarla. Sonra diyeceksin usta ya motoru yaptın da böyle oldu da şöyle oldu ya. Mesela şu anda bir şey görünmüyor. Tamam antifrizin tamam. Tamam mı kardeşim?
Tamam ustacığım.
Ama şey yapmayın bak arabayı hani yormayın. Yazık günah bir araba bir kilometre bir yol yapsın. Araba bir kurum bağlasın. Pistonlar ondan sonra kendine gelir. Tamam mı baba? Şu anda bir şey görünmüyor.
Tamam abi.
Tamam kardeşim.
Tamam ustam, eline sağlık.
Şimdi antifrizini koyduk tamam mı? Arabayı fazla zorlamıyorsun.
Tamam ustacığım.
Ondan sonra araba bir 2000 kilometreden sonra gel. Bir motor yağını değiştirelim. Tamam. Ondan sonra bir sibop ayarını yapalım. Tamam kardeşim benim. Tamam.
Tamam abi, Allah razı olsun.
Senden de Allah'a emanet olun kardeşim.
Arkadaşlar Güven Oto Mekanik Tamir tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.